Şimdi.
Arkadaşlar.
Defne bay bay yap.
Bye. Bye bye.
Bay bay. Bay bay.
Beni de çek. Bye bye.
<laughs>
Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Lütfen bana kalp atın, kırmızı kalp. Bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Sizi çok seviyorum. Bakın.
Hadi kay bakalım. Hadi kay, koş koş, Asya geliyor.
Arkadaşlar nasıl öyle yapıyorum biliyor musun? Bak şu, şu parmağımız, şu parmağımız yeter.
Tamam hadi. Hadi kay bakalım. Asya sen de kay. Bak Defne geliyor. <laughs> Hadi kay Asya. Asya kay kay kay. <laughs> Hadi sen de kay. Otur. Otur. Hadi kay. Hadi kay.
Anne.
Hadi kay. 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 <laughs> Hadi koş merdivenlere koş. Hadi koş merdivenlere koş. Koş. Koş hadi kaymaya. Koş koş koş. Koş. Woohoo.
Anne beni bir kaydırakta çek.
Tamam hadi. Kardeşine dikkat et. Hadi Defne, hadi Asya. Hadi kayın. Zeynep çabuk kay. Hadi kay. Çabuk çabuk çabuk. Woohoo. Hadi Asya kay. Dur Zeynep düştü dur.
Anne büyük kaydırağa gel.
Aferin Asya. Tamam Defne kay. Hadi çekiyorum seni kay. Ay düşeceksin düşeceksin. <laughs> Düşeceksin. Woohoo. Çok eğlenceli değil mi? Hadi kay. <laughs> Ne yaptın sen ya? Çık abla geliyor. Asya geliyor. Çık. Hayır geri çık. Asya geliyor. Git.
Buraya çek.
Çekiyorum. Hadi. <laughs>
Önüme geç.
Hadi. Hadi kay.
Ya.
<laughs>
Ya. Gel bakayım.
Hadi tut. Tut. Hadi kay. <laughs> Kay anneciğim hadi.
Ya.
Hadi kay Defne.
Hayır hayır galiba.
<laughs> Asya kay. Asya yarın seni YouTube'a atacağım, haberin var mı? Defne gel. <laughs> Sen düşersin oradan, buraya gel. Defne koş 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 koş. Otur. <laughs> Otur. Kay. Kay hadi.
Anne.
Hadi kay. Hadi.
<laughs> Tutuyorum ben sizi. <laughs> Çık, Asya geliyor. Gel Asya. <laughs> Bir yeter, tutamam seni. Hadi. Hadi. Hadi tamam. Hadi kay. Hı? O da tutuyor bayağı isteyince. Evet. Hadi Defne bir kere daha kay hadi.
Gelin arkadaşlar. Arkadaşlar beni seviyorsanız like atın.
Buradan gel.
Arkadaşlar.
Ha, kay kay kay. Kay, Defne geliyor.
Anne. Arkadaşlar.
Tamam, şimdi vedalaşacağız ama sessizce.
Anne buraya. Arkadaşlar beni seviyorsanız like atmayı, abone olmayı
Tintine basmayı unutmayın.
ve
Hoşça kalın. Ne yapıyorsun burada tek başına?
anne ben de.
Ama düşer kardeşin. Dur düş, tutayım kardeşini. Hadi bin. Hadi bin. Binsene. Hadi zıpla. Hoppa. <laughs> Yavaş.
Anne sen de. Ya.